Hola, estamos en Perú, en Arequipa. Hemos llegado anoche a las cuatro de la mañana y nos estamos quedando con Diego, que es de acá, y nos entregaron un apartamento para nosotros. Y ahora vamos a salir al mercado a comer algo, una comida típica, y aprovechar el día. Acá estamos a unos dos mil seiscientos metros de altura, si es que no me equivoco. Y tenemos una muy linda vista. Ensar se cortó la barba, así que ahora luce diferente. Ensar. <laughs>
I'm shining. Burası evin bize olan katı. Why you didn't finish the Oreo?
We can finish. Do you want? No? Okay. For them.
I'm just hungry now. Evet, burada bir ev güzel denk geldi ya. Should be locked?
Did you bring your own mask?
No.
You should.
Why?
Because people here use.
Evet gençler, ben Deniz Parlak Ensar. <laughs> Güney Amerika'daki en güzel yemek Peru'da dediler. Şimdi bakacağız öyle miymiş değil miymiş, onu göreceğiz. Fiyatı da önemli tabii ki. Bolivya çok ucuzdu. Bir de ah, follerden hep falsoyuz arkadaş. Berber şu <laughs> kendi başına o insan o folleri berberdeki gibi yapamıyor. Evet. Bakalım görelim Peru'da yemekler nasıl. Ee, Javier yarın gidiyor Şili'ye. Javi, what do you think about this city?
I was talking with him. For me, it's very weird to see this, you know, nature inside the city, like buildings, and then you can find onion and garlic.
What's that? Yeah. <laughs> And you can see the volcanoes. What was the name of the volcano?
Yeah. Huh?
Name of the volcanoes?
No sé. ¿Cuáles son los nombres de los volcanes?
Ha, orada bir tane daha var bak. Şöyle üç volkanı da göstereyim. Tam sığıyorlar kadraja. Lan bu da bayağı geniş alıyor ha. Buranın rakımı iki bin üç yüz iki bin dört yüz ise o dağın tepesi beş bin. Do you know the what's the altura in top of the mountain?
Ah, cinco mil seiscientos me parece.
cinco mil seiscientos.
Sí, seiscientos.
beş bin altı yüz metreymiş bu dağın tepesi. Artık istiyorum vallahi, artık böyle bir deniz seviyesinde <laughs> normal abi, normal bir yere gitmek istiyorum ya. Mahvolduk ya hep.
¿Y de qué vive, digamos, Arequipa?
Sonunda bir şehir ya. Dağlara bak. Brezilya'daki gibi Paraguay ve Bolivya'dan sonra onlar da dahil. E, bu Güney Amerika vibe'ı geldi. Sud Amerika. Şuradan bir yerde merkeze gidiyoruz. Şehrin merkezine, orada yemek yiyeceğiz. Acıktık ya hep.
The fucking bank took six dollars more.
¿A, a dónde?
Vay.
I take ten dollars and the fucking bank take six. Or you. And I'm sick.
Ah, si quieren ir a Mundo Alpacas, pero también pueden ir mañana.
Mundo alpaca.
Atienden desde las nueve.
¿Qué es eso?
Es para que vean como que lo de las alpacas.
Es como tipo museo, así. Ya.
Sí, una, es una empresa.
Ok.
Y adentro de alpacas. No sé, pueden venir mañana, pueden entrar ahora.
<laughs> Dentro de alpaca.
Benim bankamda komisyon yokmuş.
No, en serio.
Juni, ¿dónde es nosotros?
Uh-huh. Mercado San Camilo, en Arequipa.
En nosotros probar qué?
Yo quiero probar el queso helado. It's uh, ice cream.
Cheese ice cream.
Yeah, but it don't have cheese. It's just the name.
Really?
Yeah.
I thought it's cheese, that's why I didn't want to eat it.
Yeah, I was thinking it have cheese because the name, but they tell me.
Let's go. Bir bulalım bakalım ya peynir dondurmasını. Ama içinde peynir yokmuş. Bakacağız. Aa, queso.
Oh, sí.
Burada peynirler güzel ya. Quiero?
Maybe for uh, give to my fa- family.
Both. Okay. Let's find this baby doll for you.
Yeah.
Evet gençler.
Süt döküyor. Sütü buzun üzerinde çeviriyor. Bak. O şeyin, ne diyelim ona, kap. O kabın altında buz var. Orada soğutuyor sütü. Bu hale geliyor süt. Tarçın ekliyor. Çok sütlü. Şok. Ee, peynir dondurması. Ama peynir yok, süt. Man. ¿Qué, qué, qué tipo leche?
Che, de vaca.
Vaca? Seguro?
Uh-huh.
Okay.
We are in Mercado San Camilo, en Arequipa, eh, y podemos encontrar de lo que sea: pescado, fruta, verduras, eh, regalos, flores.
Yeah.
Es muy grande, es el principal de Arequipa.
Nosotros no comí porque grande desayuno.
No, no hemos comido. Sí, desayunamos un buen desayuno. Así que eso. Anís.
Evet. Kaldığımız evde denedim. Bildiğin rakı. ¿Cuánto cuesta esta? Treinta soles. otuz yüz yirmi lira. Rakı, ondan bir şişe alacağım ben. Şimdi değil ama. Gracias. Dün şeyde denedik, kaldığım evde. Yemeği yedik.
This is tamales. It's with corn.
Ha.
Corn?
Ha.
And they put...
We, I ate that in Bolivia.
Yeah, but he have a lot of different types.
Bueno. Dün şok oldum. Dün yemek yaptık. Javier'e güzel bir yemek yaptı. Ben de yanına işte patlıcan kızartması, yoğurtlu sarımsaklı patlıcan kızartması yaptım. Sonra şey konuştuk işte, bu dedi Türkiye'de dedi bundan çok yiyor musun sen? Sürekli yenen bir şey mi dedi. Yok dedim, bu meze. Hani aparatif meze dedim. Bir de şey gösterdim işte, rakı masasındaki mezeleri gösterdim. Google'dan açıp. Sonra öyle rakıdan konuştuk falan. Sonra mutfağa gittim su almaya. Ulan bir şişe var, üzerinde anis yazıyor. Anisin anason olduğunu biliyordum. Gittim şişeyi açtım, bir kokladım. Ortalık memleket koktu. Rakı. Sonra aldım, bardağı doldurdum, üzerine su ekledim. Yanına su koydum, bayağı rakı gibi hazırladım. Tadı aynı rakı. Bildiğin rakı yani. Anis, anis şey. Sonra bir gün bir masa kurup gene konuşuruz. Ondan alacağım, bir masa kuracağım. Bir iki tane Türk daha bulayım buralarda.
Evet. Evet, burada meyve suları satıyorlar. You wanna drink jugo?
Mm, maybe. Do you want?
Tamam, evet. I'm full. Öyle yani, Peru'da rakı var. Haberiniz olsun. O gösterdiğim dalga. Buralara gelirseniz. Bir tek Arequipa'daymış. Arequipa'danmış o. Ama Lima'da falan da bulabilirsin dedi. Büyük ihtimal her yerde bulabilirim ben onu. Yani Peru'da rakının dibine vuracağım.
Is a penis or something?
Yeah, it's the penis. What?
I'm in shock.
Uh, this is the balls, testicles. The penis, look. They eat, they eat every part of the animal. They're like my uncle. Every family in Turkey has a one uncle. He eats every part of the animal. Disgusting person. And I have uncle like this too. Siyah mısır var lan burada. Böyle. Kapkara, kapkara mısır var ya. Dün bunun şeyini içtik biz. Dün çekmeyi unuttum size video. Yemek yedik ya biz. Hayvan gibi devasa bir tabak geldi, onu yedik. Bunda öyle bir sürü şey vardı. Nasıl unuttum çekmeyi ya? Orada içecek içtik. O bu siyah mısırdan yapılan bir içecekti. Güzeldi, fena değil.
We go or what?
You wanna, you wanna leave? Yeah, we saw everything.
We saw everything, yeah.
We are, we are not hungry, so we can leave. Where do you wanna visit? Look at the other one.
It's beautiful, right?
These are really different. They're tall and thinner.
Yeah. Thinner. What is thinner?
Thin, like not fat.
Thinner. Mm. I look, the other one is very short.
But it's llama. It's not alpaca.
Oh, well, but it's short.
Or vicuña. There is like llama, vicuña, alpaca. There's all of them, no? Ücretsiz yolun kenarında. Ama alpakalar gü- güne gölgeleniyor. Bak. Aa. Ya. Aa, burada alpaka postundan alpaka postundan bir şeyler yapıyorlar. Aa. Evet. Ha, this, these are vicuña. I know what is vicuña, what is alpaca. This is vicuña.
Sí, sí, vicuña.
Vicuña yüksek irtifada yaşıyor. Çok gördük. San Pedro Atacama'da, Ushuni'ye giderken. Evet. Günde alpaka aksiyonu. Bak burada abla yünden, alpaka yününden Bir şeyler yapayım. Aa bak. Kaşmir, Muhayir, Kama, Kamasho, Yak. Kamasho ise kam, Kamel. Şama, Alpaka, Monaco. I ate this. <laughs> Vicuña, Şama and Monaco. Bunların tadına baktım ben. Bunların tadına bakmıştık. Ha, burada da teyzeler bak yap, şey yapıyor. Artesanal. Teyze çalışıyor. Hola, buenas. Buenas. I, I, I wanna record.
Porque el dominó ya está jugando. Que timba, que timba de gran alegría cuando a la cancha sale el amor de mi vida. En el arco, vuelando de lado a lado, casi da pique.
Otostop ile dünya turu yapan Ensar Sevindik'in eşsiz yol maceralarını anlattığı Bir Keresi adlı anı kitabı tüm online kitap evlerinde satışta.